Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Ama öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ceren, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Yoğun bir haftayı artık yaşıyoruz şu anda. Maçlar bir yandan, bir yandan transferde yoğun hareketlilik, tartışmalı kararlar. Ciddi anlamda gerçekten de yoğun bir hafta içi mesaisi geçirdik. Şimdi bir günlük bir nefes alma molası bugün bizim için. Ardından yarın tekrar 3 günlük bir maç haftasına giriyoruz.
Evet, aynı zamanda devre arası transfer döneminin başlamasıyla birlikte de tabii ki takımlarda hareketlilik devam ediyor. Özellikle Fenerbahçe çok hızlı başladı transfer dönemine. Tabii ki taraftarlar Galatasaray'dan da aynı beklenti içerisinde. Çünkü belli mevkilerde hala Galatasaray'ın tam olarak oturmamış isimleri var. Özellikle sol bek mevkinde uzun süredir bir arayışı vardı Galatasaray'ın. Transfere geçeceğiz ama onun öncesinde tabii ki çok yakın zamana gidelim. Galatasaray'ın Sivasspor deplasmanında almış olduğu beraberlik skorunun ardından tabii ki hakemle alakalı zaman zaman eleştiriler oldu. Hatta bugün Erden Timur saat 15'te bir açıklamada bulunacak. Tabii ki bunların hepsini açıklamadan sonra da konuşabiliriz ama ben ilk olarak sizin yorumunuzu rica edeceğim. Maçla ilgili neler söylersiniz?
Tabii ki yani Galatasaray'ın oyun içi problemlerini, sıkıntılarını, oyuncu bazında, oyun bazında problemlerini zaten haftalardır konuşuyoruz. Ama şimdi onu ayrı bir yere koymamız gerekiyor. Tabii ki dün Galatasaray Sivas'ta iyi bir oyunu sergiledi mi? Tabii ki sergilemedi. Çok net. Kadro sıkıntıları vardı. Buna rağmen daha iyi bir oyun gerekiyordu. Zaten Galatasaray'ın oyun içi sıkıntıları yeni değil. Haftalardır böyle problemleri var ama bunları değerlendirirken bu elma ile armut meselesidir bu. Bunları birbirinden ayırmamız gerekiyor. Yani hakem konusunu da ayrı bir şekilde mutlaka konuşmamız gerekiyor. Çünkü oyunun bir parçası hakem. Yani bir süredir Galatasaray'ın maçlarında özellikle, konumuz Galatasaray olduğu için onu söylüyorum. Ciddi hakem sıkıntıları, tartışmalı kararlar oldu. Bu çok net. Bunların üst üste gelmesi tabii ki bir rahatsızlık yaratmış durumda Galatasaray camiasında. Çok net bir örnek verelim. Fenerbahçe Galatasaray derbisi ligin kaderini belirleyecek, tayin edecek. Hem puan tablosunda hem işin psikolojik kısmında tayin edebilecek bir maç ve Icardi-Djiku pozisyonu. Herkesin gözü önünde cereyan etmiş bir pozisyon. O pozisyona penaltı çalınsa o maçın senaryosunun az çok ne olacağını hepimiz bilebiliyoruz açıkçası.
Artı geçtiğimiz hafta, daha doğrusu hafta sonu oynanan karşılaşmada yine Galatasaray'ın Konyaspor önünde ilk yarıda verilmeyen bir penaltısı vardı. El pozisyonu. Düne dönelim, yine iki tane tartışmalı pozisyon. Bir, Kerem Demirbay'a yapılan hareket. İki, ceza sahasında Sivassporlu oyuncunun elle yerde müdahalesi. Bu çok tartışma yarattı. Galatasaray cephesi iki pozisyonda penaltı bekliyor. Artı bir de ilk yarıda Halil Dervişoğlu'nun pozisyonu vardı. Dolayısıyla Galatasaray'da ciddi bir rahatsızlık var bu konuda. Yani dün evet Galatasaray kötü oynadı. Bu açık ama hakem normal bir yönetim gösterse Galatasaray'ın oradan 3 puanı alabileceği çok net bir şekilde ortada. Mesela ben Kerem Demirbay'ın pozisyonunun çok böyle penaltı olduğunu düşünmüyorum ama mesela ilk yarıda Halil Dervişoğlu'nun pozisyonu direkt yerde ayağa bir müdahale var. Hatta bir gün önce Dzeko'nun pozisyonu vardı ceza sahası içindeki, kesin bence penaltıydı pozisyon. Yani taban falan yoktu o pozisyonda. O pozisyonun yerde olanı bu. Top ayaktan çıktıktan sonra direkt Halil'in bacağına bir darbe var orada ceza sahasında. Bu nasıl süzülemedi? Hakem görmeye bir zor pozisyonda ama VAR'ın burada müdahale etmesi gerekiyordu. Yine bence Abdülkadir Parmak elle müdahalesi var. Çok masum gelmiyor bana. İşte döndü, göremedi. Yani değil, verilebilir bu pozisyonda penaltı. Sonuç itibariyle normal bir hakem yönetimiyle Galatasaray'ın 3 puan alacağı bir karşılaşmaydı. Şurada şöyle bir sıkıntı var yalnız. Onun altını çizmemiz gerekiyor. Hakem hatalarını değerlendirirken Galatasaray'ın puan kaybının tek sebebini hakem olarak görmek sıkıntıdır. Burada ince bir çizgi var. Şunu belirtmemiz gerekiyor. Evet, Galatasaray normal bir hakem yönetimiyle kazanabilirdi. Ama Galatasaray'ın saha içi sorunlarının tamamını görmezden gelip Galatasaray sadece hakemle maç kaybetti, puan kaybetti demek çok ciddi bir tehlikedir. Onu belirtmemiz gerekiyor ki aslında Okan Hoca'nın maçtan sonraki basın toplantısında verdiği demeç bence çok güzel ve sağlıklı bir demeç. Hani tüm basın toplantısını hakem üzerinden yorumlayabilirdi, eksikler üzerinden yorumlayabilirdi ama dedi ki biz daha iyi oynamalıydık. Ne olursa olsun maçı kazanmalıydık dedi. Demek ki hoca da saha içi sorunların çok net farkında. Bu çok önemli. Bugün tabii ki Erden Timur'un basın toplantısı şu yönden önemli. Erden Timur çok uzun bir süredir sessizdi. Bunun bazı sebepleri var. Birincisi camia içinde bazı yaşadığı olaylar var ve kırgınlığı vardı Erden Timur'un. Yani Galatasaray'da aslında bu bir gelenektir Ceren. Ben yıllardır Galatasaray camiası çok yakından takip eden bir insanım. Galatasaray'da başarılı olarak bir figür öne çıktığı anda hemen camia içinde bazı insanlar, bazı güçler, bazı topluluklar, bunun adını tam koyamıyorum ama hemen direkt o kişiye hedef alırlar. Yani bir kişinin çok başarılı bir şekilde ön plana çıkmasını Galatasaray camiasında bazı gruplar istemez. Erden Timur üzerinden yapılan çok ağır eleştiriler vardı geçtiğimiz bir, bir buçuk aylık dönem içinde. Divan kurulunda, medya önünde, sosyal medyada bunlar yapıldı. Yani bu kadar başarılı olmuş bir yöneticinin bu kadar ağır eleştirilmesi sadece sanırım Galatasaray'da yaşanabilecek bir şeydir.
Dolayısıyla bu bir kırgınlık yarattı Erden Timur'da ve uzun bir süredir aslında biraz geri plana çekmişti kendisini. Görev anlamında geri plana çekmedi. Bu yanlış anlaşılmasın. Medya önünde kendini geri plana çekmişti. Yoksa transfer konularında takım içinde hala çok aktif bir şekilde çalışıyor. Ama bu gelen eleştiriler sonrası kendini geriye çekti Erden Timur ve çok uzun bir süredir ilk defa medya önüne çıkacak. Bu bir anlamda önemli tabii ki Galatasaray açısından. Yeniden Erden Timur'un sorumluluk aldığını bu gösteriyor. İkincisi tabii ki ne denecek, nasıl mesajlar verilecek? Bu da önemli. Ama dedim ya az önce, yani Galatasaray'ın tüm sorunlarını hakem üzerinden okuması çok ciddi bir tehlikedir. Galatasaray'ın madalyonun diğer tarafında çok çok büyük saha içi problemleri var. Bunlar çözülmediği sürece Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında var olabilmesi çok mümkün gözükmüyor bana. Biraz sonra maçı da konuşuruz ama bugün Erden Timur'un yapacağı açıklamaları az çok bilebiliyoruz. Nasıl olacağını, kimden hedef alınabileceğini biliyoruz. Sert bir basın toplantısı olacağını düşünüyorum. Biraz da belki Galatasaray camiasındaki dinamikleri hareketlendirme adına bazı demeçler verebilir. Yani son dönemde camia içinde birlik beraberlik ortamının çok sağlanamadığını da ben gözlemliyorum. Geçen sezonki birlik beraberlik ortamı açıkçası yok. Tam tersi Fenerbahçe'de var bu sezon birlik beraberlik ortamı. Bunun üzerine de ben Erden Timur'un gideceğini düşünüyorum ama tabii ki 15'teki basın toplantısı sonrası daha net burada ifadeler kullanabiliriz.
Az önce yayınımıza başladıktan sonra resmi olarak Galatasaray Berkan Kutlu'nun geri dönüşünü açıkladı. Ona da değinmiş olayım. Şimdi tabii ki taraftarlarda böyle sorular da olabilir. Evet, Berkan geri dönüyor. Berkan da zamanında çok eleştirilen bir futbolcuydu. Ama gittiğinde o bile arandı. Yani bu kadar eleştirilmesine rağmen. Onun dışında Dubois'un geri dönüşü gündeme geliyor zaman zaman. Bu sefer taraftar da diyor ki bu kadar transfer yapıldı. Kiralık gidecek oyuncuların geri dönüşü kadar bu geri döneceği duruma geldiysek ne diye bu kadar para harcandı haklı olarak. Bu noktada siz neler söylersiniz? Bu transfer politikasında sizce yanlış giden şeyler ne oldu da Galatasaray bugün kiralıktan giden oyuncularını geri çağırıyor?
Tabii ki sezon başında ciddi bir transfer planlaması hatası oldu. Kadro planlaması hata oldu. Ben 2-3 ay evvel söylemiştim. Galatasaray'ın kadrosunda çok ciddi yapısal sorunlar var ki o dönemde Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde iyi maçlar çıkarırken ben bunu söylemiştim. Bu kadronun istikrarlı bir şekilde iyi oyun oynaması, güçlü oyun oynaması mümkün değil. Dönem dönem oynayacaktır ama bunu istikrarlı hale getiremez ifadesini kullanmıştım. Sezon başında çok ciddi transferde planlama hatası yapıldı. Tabii ki bunun ekonomik gerekçeleri de var. Yani bunu yok sayamayız. Ekonomik sıkıntılardan dolayı aslında Galatasaray biraz da bu zoraki transfer planlamasına yöneldi. Ama çok net bir hata yapıldı burada. Oyuncu performansı bazında problemler var. Ben problemi şöyle görüyorum biraz da. Galatasaray'ın bu sezon aldığı oyuncuların aidiyet duygularına ben problem görüyorum. Takımı sahiplenmelerinde problem görüyorum. Mesela geçen sezon Erden Timur şu ifadeyi kullanmıştı. Biz oyuncuları alırken Bir dosya dolusu belge vardı elimizde. Oyuncuların karakter analiziyle alakalı. Yani oyuncuların performansını biz gözlemledik ama karakterlerini, aile yapılarını, idman performanslarını hepsini inceledik demişti. Ama bu sezon bu konuda çok bence önem verilmemiş gibime geliyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Dün Galatasaray'ın aldığı beraberliğe kadro içinde üzülen yabancı oyuncu sayısı kaçtır? Ya da kaç yabancı oyuncu dünkü beraberlikten sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edecek? İşte geçen sezon Galatasaray çok net bir şekilde tek bir vücut olarak hareket ediyordu. Yani takım içinde müthiş bir kenetlenme vardı. Her oyuncu birbirine bağlıydı. Saha içinde, saha dışında. Birlikte hareket ediyordu Galatasaray. Bu sezon ben bunu pek gözlemleyemiyorum. Mesela Zaha ayrı takılıyor. Bakın performanstan bağımsız söylüyorum bunu. Zaha'nın performansını konuşuruz. Zaha biraz bağımsız takılıyor. Ndombele takımdan bağımsız takılıyor. Tete öyle. Ziyech öyle. Yani mesela bu dört oyuncunun ben dünkü beraberlik sonrası herhangi bir üzüntü yaşadığını çok düşünmüyorum yani. Mesela dün kimdi kendini paralayan? Nelson'du. Dün kimdi kendini paralayan? Mertens'ti. Geçen sezonki yabancılardan bahsediyoruz burada. Yani geçen sezon alınan oyuncuların karakterleriyle bu sezon alınan oyuncuların karakterleri çok birbirine yakın değil. Bakın bu sezon alınan oyuncular çok daha yetenekli, çok daha kariyerli. Ama işin aidiyet kısmında, işin sahiplenme kısmında, işin duygu kısmında ben ciddi problem yaşadıklarını düşünüyorum. Yani Zaha Galatasaray'ı sahiplenemedi. Bakambu sahiplenemedi. Ndombele sahiplenemedi. Tete, Ziyech. Yani bence Galatasaray'ın temel problemi bu. Dün mesela reaksiyon verilemedi sahada. Bu bir problem. Mesela geçen sezon böyle değildi. Geçen sezon hiç oynamayan Mitchell bile takımı sahipleniyordu. Dubois takımı sahipleniyordu. Her oynadığında katkı veriyordu mesela geçtiğimiz sezon. Oliveira aynı şekilde takımı sahipleniyordu. Kötü oynasa da sahipleniyordu takımı. Kötü mücadele etmiyorlardı. Kötü oynuyorlardı. Bu sezon Galatasaray'ın kötü mücadele eden oyuncuları var. Bak bu çok tehlikeli bir şeydir. Kötü oynamak ayrıdır. Kötü mücadele etmek ayrıdır. Formsuzsundur, moralsizsindir, kötü oynayabilirsin ama kötü mücadele etmek çok farklı bir şeydir. Bu sezon Galatasaray'ın bence temel problemi bu. Oyuncuların psikolojik yapılarında, karakter yapılarında, takımı sahiplenmelerinde, aidiyetlerinde çok ciddi problemler var. Bunun da bir anda ortadan kaldırılması mümkün değil. Kaldı ki şöyle bir lig yaşıyoruz Ceren. Yani geçen sezonki lig gibi olsa Galatasaray'ın bir şekilde oyuncu gücüyle bu işi kurtarma şansı var. Ama öyle bir lig ki Fenerbahçe'nin çok ciddi bir galibiyet yüzdesi var. Her maçı kazanıyorlar. Dolayısıyla Galatasaray'ın da her maçı kazanması gerekiyor. Böyle bir ortamda sizin oyuncu gücüyle bir yere varmanız mümkün değil. Mutlaka oyun gücünü buna katmanız gerekiyor. Zor tabii. Ben şu anda hani Galatasaray'ın mevcut oyun gücüyle Fenerbahçe ile şampiyonluk yarışında çok ciddi bir şekilde mücadele edebileceğini düşünmüyorum.
Hazır bundan bahsetmişken aslında Fener, şöyle en başa gidelim. Bu Şampiyonlar Ligi'den elenmesiyle birlikte aslında Galatasaray aslında orada iyi de mücadele etmişti. Fakat elendikten sonra tabii ki moral motivasyon açısından bir kayıp oluyor takımlarda. Onun dışında Fenerbahçe'nin de arkadan bu kadar iyi gelmesi biraz korkutabiliyor öndeki. Daha doğrusu korkutmaktan ziyade motivasyonlarının gitmesine neden olabiliyor. Geçen sezona baktığımızda Icardi faktörü o kadar çok önemliydi ki bu döneme baktığımızda şu an Icardi bir sakatlık yaşadı. Sakatlığın ardından bir türlü düzelememesi, aslında tam anlamıyla eski Icardi'ye dönememesi de bence takımı etkileyen unsurlardan bir tanesiydi. Çünkü bir bütünlük vardı ama bu bütünlüğün içinde Icardi biraz daha lider konumda gibiydi. Şu an Icardi'nin olmayışı, böylesine önemli liderlik yarışındayken kendi ülkesine gidip tatil yapması biraz daha belki hem taraftar tarafından eleştiriliyor olabilir. Çünkü sosyal medyada o tarz yorumlar görüyorum. Hem de belki takımda biraz daha birlik beraberlik açısından kötü etkiler bırakıyor olabilir.
Ya Icardi konusuna gelirsek öncelikle tatil konusuna. İşler kötü gittiği zaman skor ya da oyun anlamında bunlar konuşulur. Ama işler iyi giderse bunlar hiç konuşulmaz. Geçen sezon Icardi yine yaptı bunları. Yani her sakatlandığında gitti Arjantin'e, Meksika'ya gitti, Brezilya'ya gitti. Tatil yaptı sürekli ama işler iyi gidiyordu o dönem Galatasaray'da ve bunlar göze batmıyordu. Ben Icardi'nin tatile gitmesini yadırgamıyorum. Adam sakat zaten ve şu anda sakatlığı tedavi gerektirebilecek bir sakatlık da değil. Hani dense ki adam sakat niye çalışmıyor? Bu da tabii bir sıkıntı olabilir ama şu an zaten Icardi'nin idmandan ziyade bir şekilde zamana ihtiyacı var. Yönetim de bu zamanı belirledi. Dolayısıyla hani bu tatil olayı bence çok abartılıyor. Yani Galatasaray şu an saha içinde problem yaşadığı için biz bunu konuşuyoruz. Geçen sezon da bunu yapıyordu Icardi ama kimse bunu konuşmuyordu. Çünkü sahada işler iyi gidiyordu. Icardi'nin olmaması Galatasaray'ı saha için olumsuz etkiliyor mu? Etkiliyor ama Galatasaray'ın Icardi varken de saha içi problemleri vardı. Hani tek problemi Icardi'sizliğe bağlayamayız. Burada Icardi olduğu dönemde Galatasaray'ın oyun anlamında ne ciddi sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Galatasaray'ın çok daha büyük problemleri var saha içinde. Yani ve bunlar hani bir anda düzelebilecek işler de değil aslında baktığımız zaman. Hani ne yapacaksınız siz? Oyuncuları geri gönderip yeniden bir takım mı kuracaksınız? Bu mümkün değil. Bunu yapamayacaksınız. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Hocanın takım içinde takımı çok daha fazla sahiplenen futbolcular artık yola devam etmesi gerekiyor biraz diye düşünüyorum. Mesela Berkan Kutlu hamlesi bu anlamda önemli. Yani sezon başında Berkan'a burun kıvıranlar, Berkan'ın gitmesini isteyenler şu anda Berkan'ın geldiğine seviniyorlar. Demek ki hata yapılmış bu konuda. Biz bunu defalarca söyledik.
Galatasaray'ın Berkan Kutlu gibi asker oyunculara ihtiyacı vardı. Galatasaray askerlerini kaybetti sezon başına. Bakın sayalım. Mitchell bir askerdi, Galatasaray'dan ayrıldı. Dubois bir askerdi, ayrıldı. Berkan Kutlu bir askerdi, ayrıldı Galatasaray'dan. Galatasaray sadece star oyunculardan kurulu bir takım haline geldi. Ama futbol böyle bir şey değil. Futbolda sizin askerlere de ihtiyacınız olur. Nasıl mesela savaş arenasını düşünelim. Sadece komutanlar mı vardır orada? Hayır, askerler vardır orada. Okçular vardır, süvariler vardır. Bunlara da ihtiyaç duyarsınız. Sadece liderler değildir bu işi yönetenler, savaşı kazandıranlar. Askerler de savaşı kazandırır. Galatasaray askerlerin hepsini kaybetti. Asker demek nedir? Takımı sahiplenen oyunculardır. Takımın duygusudur askerler. Sadece yıldız oyunculara yönelirseniz işte böyle problem yaşıyorsunuz. Mesela şu örnek de verilebilir. Ya bu takım Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar iyi oynuyordu. Neden şimdi oynamıyor? Şimdi az önce saydığım o aidiyet duygusu düşük oyuncular var ya. Şimdi siz Şampiyonlar Ligi'nde biraz kendiniz için oynarsınız. Orası bir vitrindir. Ama lig gelince takım için oynamak zorundasınızdır. Orada Zaha'sı, Tete'si, Ziyech'i, bir sürü oyuncu kendi için oynadı. Öyle bir ortam buldu orada. Ama döndüğümüz zaman lige takım için bir şeyler vermeniz gerekiyor. Ben dediğim gibi dün futbolcuların yüz ifadesine baktım. Jest mimiklerine baktım. Çok oyuncunun ben üzüldüğünü düşünmüyorum. Galatasaray'ın asıl problemi budur. Galatasaray bu sezon kenetlenemiyor, takım olamıyor. Mesela Fenerbahçe'ye dönelim, bu tam tersi. Hatta şöyle söyleyeyim, Galatasaray ve Fenerbahçe arasında roller değişti bence geçen sezondan bu sezona. Geçen sezon Galatasaray bir takımken Fenerbahçe takım olamıyordu. Bu sezon tam tersini görüyorum ben. Hatta transferde de bu roller değişti. Geçen sezon Galatasaray ligin zirvesindeyken devre arası Zaniolo'yu aldı. Fenerbahçe transferde fazla hamle yapamadı. Bu sezon tam tersini görüyoruz. Lider takım yine ciddi hamleler yapıyor. Yani Galatasaray'ın işi kolay değil. Okan Hoca'nın da işi kolay değil. Burada Okan Hoca'ya da çok fazla yüklenmek istemiyorum. Çünkü hem elindeki kadro yapısal olarak problemli bir kadro. Mesela dünkü kadro çok daha problemli bir kadro. Bunu yönetmek kolay değil. Bence Galatasaray, şöyle çok net söyleyeyim. Galatasaray şu anda bu problemleriyle, bu problem dağıyla eğer Fenerbahçe'nin 2 puan gerisinde ilk yarı lider ikinci bitirmişse bu Okan Buruk başarısıdır. Başka bir teknik direktörle Galatasaray şu anda en az 7-8 puan gerideydi Fenerbahçe'den. O yüzden de Okan Hoca eleştirirken biraz bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor.
Hemen bir diğer çok merak edilen konuya geçmek istiyorum. Bu konuda tabii ki Sacha Boey. Çünkü maça için Sivas'a götürülmedi. Sakatlığı olduğuna dair açıklama yapıldı Galatasaray'dan. Sacha Boey ve Torreira tabii ki bu takımın en istikrarlı ve sürekli süre alan oyuncularından iki tanesi olduğu için de tabii ki onların yokluğu da inanılmaz derecede sahayı da etkiledi, skoru da etkiledi diye düşünüyorum. Sacha Boey ile alakalı tabii ki transfer dedikoduları da çıkmaya başladı. Çünkü performansıyla inanılmaz bir piyasası var Sacha Boey'in. Neler söylersiniz? Sizce Sacha Boey transfer olur mu?
Yani normal şartlarda biz devre arası ayrılığını beklemiyorduk ara transfer döneminde ama şimdi öyle takımların ismi geçiyor ki bir kere şunu söyleyelim, bir teklif yok Galatasaray'a. Ama Paris Saint-Germain'in, işte Bayern Münih'in adı geçiyor. Ben Bayern Münih'i çok fazla gerçekçi bulmuyorum ama Paris Saint-Germain'in Mukiele'nin ayrılığı sonrası çok net bir şekilde Sacha Boey konusunda ısrarcı olacağını düşünüyorum ama burada rakamlar önemli Ceren. Şimdi yani ben şunu söylerim her zaman, satılamayacak oyuncu yoktur. Değerini bulan her oyuncu satılmalıdır. Ancak bu değeri nedir? Bunu iyi tespit etmemiz gerekiyor. Yani şu anda Galatasaray'a Sacha Boey için 20 milyon euronun altında bir rakam gelirse, ara transfer döneminde de olduğumuzu düşünürsek bence bu rakam kabul edilmemeli. Ama 20 milyon euronun üstü 25 milyon euro civarında bir rakam gelirse bunu hayır diyemez Galatasaray, dememeli de bence. Bunun planlaması yapılmalı zaten. Şimdi Galatasaray'ın bir scout ekibi var. Sonuç itibariyle her oyuncunun mutlaka alternatifleri tespit edilmelidir. Zaten edilmiştir diye düşünüyorum. Yani şu anda Sacha Boey gittiği anda mutlaka Galatasaray yönetiminin elinde bir transfer listesi vardır. 3-4 oyuncudan oluşan. Hızlı aksiyon alınırsa bir transfer yapılabilir. Şu anda Paris Saint-Germain kulübünün evet ciddi bilgisi var ama bir teklife dönüşmedi henüz. Bu teklif gelirse Sacha Boey'un net bir şekilde ayrılmak isteyeceğini tahmin edebiliyoruz ki çok da doğal bu. Sizi Paris Saint-Germain istiyorsa gidersiniz. Buna dünyada hayır diyebilecek çok fazla oyuncu yok. Dolayısıyla burada önemli olan rakam. Rakam eğer tatmin ediciyse, Sacha Boey'un değerini yansıtan bir rakamsa bence kabul edilmeli. Şu da denebilir. İşte Sacha Boey'u satan şampiyonluğu satar. Hayır, böyle değil. Ben bu yaşıma kadar sağ bekini kaybedip de şampiyonluğu kaybeden bir takım görmedim. Sağ bek pozisyonu önemlidir. Sacha Boey Galatasaray için çok önemlidir. Ama sağ bek pozisyonu bir takım için ana parça değildir. Sağ bekin yeri doldurulur ve eğer sizin bir oyun gücünüz varsa buna devam edersiniz. Ben Sacha Boey konusunda önümüzdeki bir hafta 10 gün içinde ciddi gelişmeler bekliyorum.
Peki yavaş yavaş yayınımızı noktalayacağız ama tabii ki gündeme gelen başka isimler de var Galatasaray için transfer olarak. Genel itibariyle sormuş olayım size. Şu anda Galatasaray'la adı geçen isimler kimler ve şu anda bir aşama kaydetmiş isim var mı sizce?
Yani yok, şu an net bir belirsizlik var Galatasaray'da. Yani ama şunu net söyleyeyim. Galatasaray'ın mutlaka bir 8 numara alması gerekiyor. Yani oyunun iki yönünü oynayan modern, atletik, dinamik, fizik gücü yüksek bir 8 numara Galatasaray için olmazsa olmaz. O oyuncu gelmediği sürece Galatasaray'ın takım içi yapısal sorunlarının çözülmesi, güçlü oyunun gelmesi imkansız. Yani gerçekten imkansız. Yani bu Kaan Ayhan'la, Kerem Demirbay'la, Ndombele'yle olacak iş değil şu anda. Berkan Kutlu geldi. O da bir alternatif oyuncudur. Direkt ilk 11 oyuncusu değildir.
O yüzden de Galatasaray'ın olmazsa olmazı bir 8 numara. Hem de hemen gelecek, oynayacak hazır bir 8 numara. Bu olmazsa olmaz Galatasaray için. İşte Orel Mangala'nın ismi geçiyor ama ben çok mümkün görmüyorum. Çok zor bir transfer yani. Gerçekçi olmamız gerekiyor. Bu sezon Nottingham Forest'ın neredeyse tüm maçlarında oynamış. Premier Lig'den bir oyuncuyu ara transfer döneminde getirebilmek çok mantıklı değil. Dış basın iddiası. Onu bekleyip görmek gerekiyor ama şu anda Galatasaray'ın transferde net adımlar atamadığını da biliyoruz. Bu iki nedenden dolayı. Bir, limit problemi. İki, Galatasaray oyuncu göndermesi gerekiyor. Kimi gönderecek? Nasıl gönderecek? Şu anda Oliveira'nın sözleşmesinin dondurulmasıyla ilgili görüşülüyor. Ndombele'nin konusu hala belirsiz. Ziyech konusu belirsiz. Angelino'nun konusu hala belirsiz. Onu söyleyelim. Hani başkan da söyledi. İşte Levent abi röportaj verdi geçen gün. Angelino'nun opsiyonuyla alakalı hala görüşülüyormuş. Demek ki Galatasaray sol bek alacak mı almayacak mı? Buna bir karar verilmemiş hala. Bu ciddi bir belirsizlik. Galatasaray'ın lig devam ettiği için acil acele aksiyon alması gerekiyor şu anda. Ama transferde de ben ağır kalındığını, geç kalındığını düşünüyorum açıkçası. Evet, mesela izleyicimiz yazmış. Mesela Eyüp Aydın bence kaybedilen 2 puanın dışında kazanılan bir unsurdur Galatasaray için. Çok beğendim. Çok kısa süre oynadı ama çok beğendim. Yani şu anlamda beğendim. Ciddi sorumluluk aldı. Bu bir oyuncunun mental olarak hazır olduğunu gösteriyor bir kere şu anda. Bu seviye için. Ben Eyüp Aydın'ın sürelerinin artması gerektiğini düşünüyorum. Çok ciddi bir olumlu mesaj aldım dün Eyüp Aydın'dan.
Peki o zaman yayınımızı burada noktalayalım. Çünkü gün içerisinde Erden Timur'un da açıklamaları olacak. Daha sonrasında tabii ki bunlar üzerinden de konuşacağız. Futbol Plus'ta yayınlarımız devam ediyor olacak. Bir kere daha çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür ederiz. Onlar da yayınımızı beğenerek kanalımıza destek olabilirler. Bu arada bir ara DNR'dan hediye için bir soru sormuştuk. Galatasaray Konyaspor maçının skorunu doğru tahmin eden ilk izleyicimize hediye gönderecektik ve o kişiyi de seçtik. Ama şu an yorumlarda göremedim. Kendisini ilk gördüğüm anda yazacağım. Bize dönüş sağlarsa hediyesini göndereceğiz. Hoşça kalın diyelim. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteydik ve kendisiyle Galatasaray gündemini konuştuk. Gün içerisinde yayınlarımız devam ediyor olacak. Bizden ayrılmayın.